Eylül gecesi, ay ışığı eski ahşap evin çatlaklarından içeri süzülüyordu. Melis, dedesinden kalan bu evde bir gece geçirmeye karar vermişti. Evin tarihi kokusu ve çıtırtıları ürkütücüydü ama bunların eski yapıların doğası olduğunu kendine hatırlattı. Gece yarısına doğru, yukarıdaki boş odadan hafif tıkırtılar gelmeye başladı. Melis bunun fareler olduğunu düşündü ve korkusunu bastırmaya çalıştı. Ama tıkırtılar gitgide daha düzenli ve ritmik bir hal aldı. Adeta biri ahşap zeminde yürüyormuş gibi. Kapak hafifçe aralıktı. İçeriden gelen soğuk hava ve çürük kokusu midesini bulandırdı. Kapağı tamamen açtı ve aşağı uzanan dar bir merdiven gördü. Derin bir nefes alıp merdivenlerden inmeye başladı. Aşağıdaki karanlıkta bir mum yanıyordu. Mumun çevresinde ise küçük, eski oyuncaklar diziliydi.